Bu motor işi <laughs> din, dinsiz adamı dine imana getirir. Böyle ne zamandır şeyi unutmuştum. <laughs> Besmele çekerek güne başlamayı. Eskiden yapardım bu arada. Ne zaman motor işine <laughs> girdim, her sabah trafiğe çıkarken besmeleyle biniyorsunuz. Motora besmeleyle çalıştırıyorsunuz. Şimdi birçok arkadaşın yaptığı bir hata var. Bu hatayla alakalı program çekmek istedim. Kendilerine uygun olmayan bir kadınla beraber oluyorlar. Ondan sonra değişir diye umuyorlar ve değiştirmek için uğraşıyorlar. Yani bu programın konusu da insanlar değişir mi? Daha özelde de kadınlar değişir mi olsun. Bu arada bayılıyorum işte bak, her gün arabayla da geçtiğim yollar bunlar. Fakat arabanın içindeyken şu deniz civarı gözüme çarpmıyor. Şu an algıda seçici ve yoksa görmemişlik mi bilmiyorum. Yani her gün acayip manzaralar içinde işe gidip gelmek, normal gündelik hayatı yaşamak çok keyif veriyor. Dedim ya, motorun etkisi de olabilir veya motor görgüsüzlüğü de olabilir. Sonradan edinilmiş bir hobinin, ama zevk veriyor. Neyse, konumuza dönelim. Kadınlar değişir mi? İnsanlar değişir mi? Şimdi insanlar değişmez demek zaten evrime, biyolojiye, insanlık tarihine, doğaya hakaret demek. Yani kim dedi hatırlamıyorum ama işte değişmeyen tek şey değişimdir diye beylik söz vardır. İnsanlar değişmez, kadınlar değişmez, erkekler değişmez demek. Dedim ya, insan doğasına, biyolojiye hakarettir. Arkadaş, doğada her şey değişir. Yani e, evrim zaten değişimle oluyor. Yani biz yedisinde neyse yetmişinde öyle değiliz. Yani mutlaka yavaş yavaş mental olarak da fiziki olarak da değişiyoruz. Ve bu değişim aslında çoğunlukla çözülme şeklinde e, oluyor. Yani yaşlanıyoruz, bozuluyoruz. Yaş ilerledikçe insanlar, kadın ve erkek demiyorum, böyle kokuları falan değişmeye, kötüleşmeye başlıyor. Öğreniyoruz, tecrübe ediniyoruz. Hani değişim, değişim hayatın ta kendisi. Ama burada bahsedilen değişim ufak tefek değişimler veya ufak tefek tarz değişiklikleri, işte yaşlanmalar, güzelleşmeler, çirkinleşmeler, bunlardan bahsetmiyorum. Majör değişimlerden. Yani size uygun olmayan bir kadının veya aynı şey erkekler için de geçerli. Size uygun olmayan bir erkeğin komple majör bir şekilde tarz değişikliği, kırk yaşındaki bir erkek kırk yaşına kadar böyle belirli başarılara, belirli yerlere gelişip kendi değerini almadıysa arkadaş kırk beş yaşında alması çok zor. İmkansıza yakın. Çok eşli bir hayat tarzı olarak benimsemiş sıkıntılı bir kadının değişmesi mümkün mü? Mümkün değil. Burada Anadolu'nun çok sevdiğim bir lafı var. Orospunun yemini yarrağı görene kadardır demişler. Değiştiğini düşünürsünüz ama uygun ve hava yol koşulları aynı çağrışımları yaptığı an itibariyle eski haline dönüverir. Bu Skinner'ın edimsel koşullanma deneylerini okuduğunuz zaman, örnek veriyorum, farelerdeki alışkanlıkları yaratıp ondan sonra alışkanlıkları değiştirmek için yoksunluk hissiyle alıştığı şeyleri uzak tuttuğunuzda arada hiç alışkanlığı kalmasa bile bir tane deneme amacıyla eski alışkın olduğu, bağımlı olduğu şeyleri önüne koyarsanız fare direkt agresifleşip çıldırıyor ve eski ayarlarına dönmek istiyor. İnsanların da çok bir farkı yok. Yine örnek vermek gerekirse böyle teşhirci olan, flörtöz olan, dırdırcı olan, borderline olan, feminist kafada yetiştirilmiş, illa feminist olmasına gerek yok. Öyle ben bir erkeğe hizmet etmeyeceğim, saygı duymayacağım diyen diğer içerik üreticiler kırmızı bayraklı kadın diye yapıyor. Ben arada kaçılacak kadınlar diye bir seri yapıyorum. Bayağı oldu bu arada, bir tane de çekeyim ben. Bunlardan devam edeyim o seriye. Bu tür bir size uygun olmayan problemli bir kadının değişmesini ummak ve daha da kötüsü değişmesini, böyle majör bir değişiklik yapmasını beklemek imkansız bir görevi beklemekle aynı şeydir. Peki neden? Her şey değişiyorken özellikle kadınlar neden değişmiyor? Yedisinde neyse yetmişinde de o. Yani bir bozukluk varsa o bozukluk oldum olası devam ediyor, ölene kadar değişmiyor. Çünkü majör değişikliklerin temelinde ağır travmalar yaşanması lazım. Yani kırk yaşına kadar adam olmamış bir adam, hani kırkından sonra adam olmaz diyoruz ama ne diyorum? Çoğunlukla diyorum olanlar var. Hangileri oluyor? Travma yaşıyorlar, ağır bir travma yaşıyorlar. Yani eşleri terk ediyor, yalnız kalıyorlar, aldatılıyorlar, büyük darbeler yiyorlar. Ve darbeler bu adamları kendine getirip oturup takkeyi önüne koyup düşünmelerini gerektiren bir moda getiriyor ve kendilerini kontrol etmeye, yanlışlarını tespit etmeye, daha sonra tespit ettikleri yanlışları, yanlış davranış kalıplarını düzeltmek ve değiştirmek için şuurlu hareketler yapıyorlar. Kadınlarda ise temel problem şu güzel kardeşlerim. Bu arada bunu dinleyen kadın arkadaşlarım da lütfen kendi öz hayat tecrübelerine nazara alarak bir sorgulama yapsınlar. Kadınlarda travma yaşanmıyor. Yani yaşanan travmalar bir kolektif bilincin etkisiyle toplum tarafından, diğer kadınlar tarafından hemen yardıma avutulmaya koşularak iyilik adı altında sakinleştiriliyorlar. Ne oluyor? Bu durumda kadın, başka kadın arkadaşlarının özellikle yardımıyla o travmayı yaşamadan, o travmanın sorgulamasını yapmadan, takkeyi önüne koyup düşünmeden aynı hataları tekrar edeceği şekilde teskin ediliyor, sakinleştiriliyor ve travma yaşamasına müsaade edilmiyor. Bunu bazen toplumsal, hani kamusal kurumlar yapıyor, sahip çıkmak adı altında, bazen aileler yapıyor, bazen de etraftaki yakın kadın arkadaşlar yapıyor. Bu arada yine yolun güzelliğine dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Kent ormanının yanından geçiyorum. Şehrin içinde cennet gibi bir yer. Nerede kaldık? Bu kadınların travma yaşasına, yaşamasına müsaade etmiyor toplumsal dinamikler. Şimdi travma yaşamayan insan o Travmayı sahiplenmeyen, o dibi görmeyen insan yukarı bir V çıkışı yapıp hani hayatta yaptığı hataları düzeltebilir mi? E, tabii ki düzeltemez. Yani bu arada yanlış anlamayın, travma yaşamıyorlar derken yani tabii ki yaşıyorlar ama travmayı yara bandıyla kapatmaya ve kapattırmaya o kadar alışıklar ki yaraları sağlıklı bir şekilde iyileşmiyor. İz kalarak kısmen iyileşiyor. Gerçek anlamda şimdi yaraya yara bandı yapıştırırsanız evet kanamayı kesersiniz ama ve lakin oksijenle bağlantısını kestiğiniz zaman o yara iltihap olur. Ve çoğu iltihap kapıyor ve aynı hareketleri tekrar ediyorlar. Bir ikincisi insanların şeması vardır. Bununla alakalı belki sonra daha detaylı program yaparım. Bu arada yanlış oldu. Şeması vardır değil, şemaları vardır. Toplumsal hayat içinde edindiğimiz davranış kalıplarının çok kabaca tarif ediyorum ve şemalar denir. Şimdi bu şemalarda bazen dış dinamikler, bazen biyolojik dinamikler, bazen mental dinamiklerle bozulmalar, deformasyon olabiliyor. Toksik kalıplara girebiliyor. Buna şemanın bozulması diyorlar dedim ya, sonra detaylı bir program yaparım. Çok çok kaba bir bilgi oldu. Bu bilgiye dayanarak sakın gidip sağınızda solunuzda tanıdığınız kadınlara senin şeman böyle şöyle deyip e, gülünç duruma düşmeyin. Çünkü e, bu tür şeyleri konuşmak ve değerlendirmek çok daha ciddi teknik bilgiler gerektiriyor. Bırakın profesyoneller yapsın bu işi. Şimdi bu şemaların düzelmesi için temelde şemada bozulmaya sebebiyet veren etken dış ya da iç fark etmez neyse o etkenle bağı kesip belirli farklı davranışlarla, bu arada çok farklı şemalar var, belirli farklı davranışlarla tedavi ve terapi görülmesi gerek. Yani o şemaları, şemalar bozulduğu zaman o şemaları düzeltmek kolay değildir. Şimdi birçok erkek arkadaşımız da hayatım boyunca o şemaların bozulduğunu gördüm ve o şemaların bozulmasından sonra önce bir toplumsal dışlanmışlık yaşıyorlar. Yani aileler bile o şeması bozuk, etrafına sıkıntı veren erkekleri yalnız bırakabiliyor, uzaklaşabiliyor. Şimdi kadınlarda maalesef ve bu arada erkeklerde bu toplumsal dışlanmışlık ve kendini tekrar topluma kabul ettirme güdüsüyle özbenlikte alınan bir takım dürtüsel önlemler, hareket kalıplarının değişmesi göreceli olarak erkeklerde daha hızlı ve daha sağlıklı iyileşmelere ve değişimlere sebebiyet veriyor. Yani bunu çokça gördüm, gözlemledim, deneyimledim. Hem de çok yakınımda insanlarda yaşadım bunu. Ve bu konuda toplum ve diğer erkekler erkeklere karşı çok acımasız olduğu için iyileşmesi daha olası görünüyor. Kadınlarda ise bu tür bozukluklarda daha merhametli, daha sahiplenici yaklaşıldığı için bu bozulan şemaların düzelmesi imkansıza yakın oluyor. Yani toplumsal dinamiklerde kadın kolektifi bu kadar çok birbirine ponçik ponçik dayanışmacı ve birbirine her şekil haklı bulan olduktan sonra ki bak dikkat edin, kadın gidiyor kocasını aldatıyor, sevgilisini anlatıyor, e adam hak etti. <laughs> Şeyi duyuyorum, böyle beraber olduğum kadınların çok saçma, çok çok geri zekalı hareket ettiği olaylar oluyor ve ortak arkadaş çevresi, aile çevresinde bunu öğrenenler önce niye bunu yaptı, sen ne yaptın acaba diye erkeği suçlamaya kalkıyorlar. Ondan sonra hatta öyle ileri seviyede şeyler oluyor ki yani erkeğin hiçbir durumda, hiçbir hava ve yol koşulunda suçlanamayacağı bir saçmalık yaptıysa, gerizekalılık yaptıysa yani oturuyorlar işte ama annesi şöyle öğretmiş, o şöyle görmüş, ne yapsın, <laughs> şunu yapamıyor, bunu yapamıyor diye her şekil bir haklılaştırma şeyi ve hep güldüm. Ve bunlarda da ya hep bir gidin oradan diye küfür edip güldüm. Sardım artık yani böyle şeylere dedim ya, yeterince tecrübeniz olduğu zaman sinirlenmeniz, öfkelenmeniz gerçekten çok zor oluyor. Belirli bir yerden sonra sadece bu tür saçmalıkları görüp ve ne kadar hareket kalıplarının ortak tekrar ettiğini anladığınız zaman gülüp geçiyorsunuz. Ama gençken böyle miydim? Tabii ki değildim. Yani o tecrübesiz olduğumuz, daha toy olduğumuz dönemlerde işte karşı cinsi fazla ciddiye alıyorduk ve fazla ciddiye aldığımız için tepki gösteriyorduk. Düzeltmeye çalışıyorduk ne haddimize ise. Bir de şunu düşünün arkadaşlar. Yani birisini düzeltmeye çalışmak kibirle, egoyla alakalı bir şeydir. Yani siz o kadar mükemmel olduğunuzu düşünüyorsunuzdur ki o kibirle ve egoyla karşınızdakini iyiliği için veya işte kendi iyiliğiniz için düzeltmeye çalışırsınız. Şimdi güzel kardeşlerim, haddinizi bilin. Yani siz kimsiniz de karşınızdakini değiştireceksiniz. Ne ara o mükemmellikte olduğunuzda özellikle bir kadını değiştirmeye kalkacaksınız. Bu biraz tanrısal bir ego oluyor. Her zaman ne diyoruz? Yani çok kadın var etrafta. Eğer beraber olduğunuz kadın özellikle evlilik ve çocuk gibi büyük yatırımlarınız yoksa böyle değiştirmek için uğraşmayın. Nasıl başladıysanız öyle gideceksiniz. Ya da beğenmiyorsanız gitmeyeceksiniz. Hayatı kendinize de zorlaştırmayın. Beraber olduğunuz kadına da zorlaştırmayın. Dolayısıyla sonucu bağlarsak, bu arada motorun kendisi hızlı gidebiliyor da motor çekerken program yavaş gidiyor arkadaşlar. O yüzden biraz manzaranın tadını çıkartarak <laughs> dinleyin bu programı. Aynı anda hem yola hem de programa konsantre olmak benim için o kadar kolay olmuyor. Ama elimden geleni yapacağım. Özet olarak insanlar değişir. Kadınlar da değişir ama sizin sandığınız gibi değil veya sizin umduğunuz gibi değil. Ve insanların değişmesi için travmalar yaşaması lazım. Büyük darbeler yemesi lazım majör değişiklikler için. Yani insanlar ancak çok büyük darbeler yediği zaman yapısal değişiklikler yaşıyorlar. Bahsettiğimiz değişim ufak tefek değişim değil. Ve maalesef kadınlar arası kolektif bilinç ve Toplumda bir kadına tapınma modası olduğu için, artı kamusal alanda da bir sürekli kadınları önceliklendirme ve haklı görme trendi olduğu için kadınlarda majör değişimi maalesef görebileceğinizi zannetmiyorum. Ben bu yaşıma geldim. Hani böyle zaman içinde majör değişiklik yapan kadın görmedim. Hep değiştiklerini söylerler, değişiyoruz derler, ben şöyle iyiyim, böyle iyiyim derler. Fakat değiştiğini kolay kolay göremez. Erkekler için aynı şeyi söylememiz mümkün değil. Erkekler majör değişiklikler yaşıyor. Nasıl majör değişiklikler yaşıyor? O travmayı yaşadığı zaman başarısızlık, beceriksizlik veya bozukluk, toplumsal kurallara uymakta sıkıntı, uyumsuzluk gördüğü zaman kendi ailesi de dahil olmak üzere hem erkek kitlesi hem kadın kitlesi hem de sosyal bütün aile, okul gibi dinamiklerden dışlanıp soyutlandığı ve cezalandırıldığı için o travmayı yaşamayı başarıyorlar. O travma pansumanlarla, yara bantlarıyla kapatılıp etkisi yok edilmiyor. Dolayısıyla o travmayı sağlıklı yaşayan insanların bir daha yaşamamak üzere tarz değişikliği yapması, o travmayı yaşatmadığınız iyilik adı altında, sahip çıkıyoruz adı altında pamuklara sardığınız insanlara göre çok daha yüksektir. Evet, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Program isim önerilerinizi bekliyorum.